Kudretli Firavunumuz Hakanyus. Emriniz üzerine askerlerimizle aramadığımız yer kalmadı.
Sonuç Komutan Volkisus.
Maalesef Yüce Hakanyus. En ufak bir ize bile rastlayamadık.
Bu nasıl olabilir? Kim? Hangi canına susamış sefil mahluk? Yıldızların ve güneşin yeryüzündeki temsilcisi Kudretli Hakanyus'un çocuklarını kaçırmış olabilir. Hemen bulun onları. Yoksa size verdiğim görevi yeteri kadar bağlılıkla yapmadığını düşüneceğim Volkisus.
Asla Yüce Efendimiz. Ben hayatımın hiçbir anında size sadakatle hizmetten asla ayrılmadım. Eğer bana inanmıyorsanız seve seve beni Nil'in timsahlarına atmanıza razıyım.
Canından vazgeçmiş biri kaçırdı onları belli. Ama bunun bedelini çok ağır ödeyecek. Hadi sen git, aramaya devam et Volkisus.
Emredersiniz Yüce Efendim.
Ne istiyorsun be?
Size yaptığım hizmetin karşılığını ne zaman ödemeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi sırası değil, git buradan.
O halde Firavun Hakanyus'a gidip bildiklerimi aktarmalıyım herhalde.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sizin için hayatımı tehlikeye attım. Karşılığını almalıyım, öyle değil mi?
Tamam, sonra.
Hayır, şimdi.
Tamam, kapa çeneni. Al bakalım. Al. Bunlar hizmetinin karşılığını fazlasıyla öder.
Bana ne yaptın?
Aç gözlü köylü. Bu zehirli iğne senin hakkından gelecektir. Zavallı.
Beceriksizler! Nasıl olur da bulamazsınız çocukları? Yüce Firavun Hakanyus hepimizi diri diri timsahlara atsa yeridir. Şimdi yıkılın karşımdan ve hemen bulun çocukları. Hemen!
Komutan Volkisus, nasılsınız?
İyiyim güzel Banura. Tabii ne kadar iyi olabilirsem.
Kudretli Firavun'un çocukları hala ortada yok.
Zavallı efendimiz. Kim bilir ne kadar üzülüyordur. Sizin de bu kaybolma işinden dolayı işleriniz çok yoğun. Beni çok ihmal ediyorsunuz.
Merak etmeyin. Yakın gelecekte acısını çıkaracağız Banura.
Annenize benden bahsettiniz mi Komutan Volkesus?
Henüz değil. Soylu olmayan biriyle evlenmem fikrine karşı çıkıp hiddetlenir diye korkuyorum. Biliyorsunuz, annem şimdiye kadar hayatında herkese karşı çıktı. Sizi kırmak istemedim güzel Banura. Ne olursa olsun evlenmemize kimse mani olamayacak.
Eyvah Simgetiti.
Vay vay vay, şu işe bak. Yüce Hakan Yus bu tabloyu görseydi ne derdi acaba? Başkomutanıyla bir hizmetçi parçası.
Sevgili Aura, güzel eşim. Karanlık yıldızlar yüzündeki gülümsemeyi söndürüp seni benden aldığında sana bir söz vermiştim. Çocuklarımızı mutluluk içinde büyütecektim. Beni affet. Onlara sahip çıkamadım. Ama onların kötülüklerini isteyen her kimse bunun bedelini çok ağır ödeyecek. İnan bana.
Kudretli Firavun.
Kraliçe Simgetiti.
Umarım sizi bu sıkıntılı anınızda rahatsız etmiyorumdur. Haber yok mu hala?
Maalesef.
Kim böyle bir şeye cesaret edebilir ki?
Bir bilsem, hak ettiği cezayı kendi ellerimle vereceğim. Bir şey mi oldu Simgetiti?
Kudretli Firavunum, belki de bu konuyu açmak için uygun bir zaman değil ama yine de merak ediyorum. Aramızdaki evlilik töreni ne zaman gerçekleşecek acaba?
Ah sevgili kraliçem. Şu anda bunu düşünecek durumda değilim. Hele sevgili çocuklarım bu işe böylesine karşı çıkarken.
Peki ama ne olacak?
Lütfen Simgetiti, bu konu bekleyebilir.
Haklısınız Kudretli Firavun. Ben ülkelerimizin geleceğini düşündüğüm için acele ediyorum. Eğer böyle bir evlilikte güç birliği yaparsak, düşmanlarımız bize karşı çok daha çaresiz olacaktır.
Biliyorum. Ama bunun için zamana ihtiyacım var. Sizin gibi soylu kraliçeyi oyaladığımı düşünmeyin. Hiç değilse çocuklarımın cansız da olsa bedenlerine kavuşmak istiyorum.
O nasıl söz efendim? Sizin asabınız iyice bozulmuş. Hadi siz odanızda biraz dinlenin. Buyurun efendim. <laughs> O çocukları biraz zor bulursun Hakan Yus.
Ne oluyor? Nedir bu koşuşturmaca?
Çocukların bakıcılarından biri hastalanmış kraliçem. Başgardiyanın annesi olan.
Ölmemiş mi? Yani durumu ağır mı?
Sanırım yapacak bir şey kalmamış.
Öyle mi? Vah vah, çok yazık olmuş.
Yüce Hakan Yus...
Dinleniyorlar. Ben kendilerine haber veririm.